8 dayıcım. Evet dayıcım. Evet arkadaşlar, pormixliyoruz, pormixliyoruz. Dayımız da pormixleydik daha önce. Abimiz daha önce pormix boyayı almıştı zaten, beğenmişti. Tekrar abimiz istedi. Sayın abim, bu arada inşallah abicim memnunsun abim benim.
Şimdilik bir sıkıntım yok.
Evet. Ne oldu? Oldu ya abi, tekrar aldınız. Abi saygılar.
Hayırlı işler.
Saygılar, saygılar, saygılar arkadaşlar. Biraz yoğunluk var. Özür dilerim. PTT Kargo'ya siparişleri gönderiyoruz arkadaşlar. Yoğunluk var, yoğunluk var. Çok özür dilerim özellikle bazı arkadaşlar. Özellikle efendim Kemal Akın abimiz. Çok deli abimiz, Pormix Boğa'nın efendim bir nevi mimarlarından birisi. Kendisi Pormix çıkmadan önce renklendirmede çok özel deneyler, araştırmalar yaptı. Öyle bir biz yoğunuz ki Kemal abi bugün de özür dilerim. Arkadaşların siparişi yarına kalıyor. Abimin inşallah siparişini yarın gönderiyoruz abim benim. İnan Suruca ve diğer siparişleri biz gönderiyoruz abim benim. Burada Pormix'i görüyoruz katalogda arkadaşlar. Postayla gönderiyoruz. Kargoları arkadaşlar ayrıca. Şimdi bu efendim Afyon'a gidiyor. Bu efendim Şırnak'a gidiyor. Kemal abi bu Yıldız Hanım'dır. Şırnak Beytüşşebap'a gidiyor. Bu gidiyor efendim ayrı ayrı ürünler. Bizi izlemeye efendim devam edin diyoruz arkadaşlar. Pormix diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Saygılar.